Yurt dışı satışlarınız için neden Pinterest'i kullanmalısınız? Eğer sizler de yurt dışına satış yapıyorsanız ya da yapmayı düşünüyorsanız Pinterest'i kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Pinterest'in e-ticaret satışlarımızı arttırma konusunda bizlere çeşitli avantajları var. Bu avantajlar nelerdir? Hep birlikte bakalım. Küresel kullanıcı kitlesi. Pinterest, dünya genelinde milyonlarca kullanıcıya sahip olup ürünlerinizi geniş bir kitleye tanıtma fırsatı sunar. Görsel içerik odaklılık. Pinterest, görsel odaklı bir platform olduğu için ürünlerinizi şık ve estetik bir şekilde hedef kitleye sunabilirsiniz. Alışveriş odaklı özellikler. Pinterest, ürün pinleri ve satın alma butonları gibi alışveriş odaklı özellikler sunmaktadır. SEO ve trafik yönlendirme. Pinterest güçlü bir SEO aracıdır. Uygun anahtar kelimeler ile pinlerinizi optimize ederek Google sıralamalarında üst sıralarda yer alabilir ve web sitenize yoğun bir trafik çekmeniz mümkündür. Yukarıda bahsettiğim özellikler ile Pinterest'i kullanabilir ve satışlarınızı hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz. Tabii ki bu zaman alan bir süreç ama özellikle ücretsiz bir araç sizin kullanımınız için şu an müsait ve bunu kullanarak yurt dışındaki müşterilere hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.